Tamam hadi uzatma. Defol git.
Sen kimi nereden kovuyorsun? Ben bu evin damadıyım. Yani aileden sayılırım. Sen kimsin?
Asabımı bozma.
Toprak! Toprak tamam, sakin ol. Tamam.
Toprak sen misin?
Kapatıyorum kapıyı, hadi çık git.
Tamam be tamam gidiyorum. Ablana söyle gelince beni arasın.
Emredersiniz. Hoş geldin Ebru'cum. Gel içeri. Geri zekalı ya.
Ters bir zamanda geldim herhalde.
Ters olmayan bir zamanımız mı kaldı Allah aşkına? Bugünlük ılgaz dozumuzu da aldık. Bilgisayar nerede?
Sehpanın üstündeydi.
Alo, Güven. Senin şu bahsettiğin toprak vardı ya. Selin nerede şu anda? Nereden bileyim izlediler mi ne yaptılar? Nasıl alayım oğlum içeride diyorum. Tamam. Tamam.
Ya kafayı yiyeceğim ya. İki dakika boş bıraktık. Nereye kayboldu bu?
Adam kapıdan girmiş almış işte.
Orası muhakkak da kim?
Benim aklıma biri geliyor ama.
Güven mi? Yok artık, bu kadarına da cesaret edemez herhalde.
Yapmadığı şey değil.
Hangi Güven bu? Şu polis olan mı?
Hı hı.
Ilgaz'ın gelmesi tesadüf müydü acaba?
Ne demek istiyorsun? Başka ne olabilir ki?
Geçen gün Cesur Ebru'ya bir şey anlatmış. Ebru anlatsana.
Vallahi tam hatırlamıyorum ama Açelya ile Ilgaz tartışırken görmüş bir kere. Ilgaz Açelya'dan bir şey istiyormuş. Açelya evet ben aldım demiş. Ilgaz da geri istiyormuş.
Sonra Ilgaz'ın sevgilisinin arkadaşı olduğunu söylemiş.
Ne yani?
Bakın. Parçaları birleştirelim. Açelya Ilgaz'dan bir şey alıyor. Ya da çalıyor bilmiyorum. Sonra Ilgaz ondan geri istiyor. Açelya da ne kadar çok korkuyorsunuz benden diyor. Dalga geçiyor. Dikkatinizi çekerim. Korkuyorsun değil, korkuyorsunuz. Çoğul. Sonra Ilgaz da ona senden değil senin için korkuyoruz diyor imalı. Tabii ya. Tehlikeli oyunlar oynuyorsun derken bu videoları kastediyordu. Açelya'nın Ilgaz'dan aldığı bunlardı.
Ama...
Biliyorum, biliyorum. Güvenle alaka diyeceksin bak. Ilgaz'la Güven arasında bir bağ var. Ya Ilgaz tuttu onu videoları falan bulması için ya da Açelya'nın gizli sevgilisi Ilgaz'ın arkadaşı olan tip bu. Ha, Güven.
Pek Açelya'nın tipi değil ama.
Eğer Ilgaz'la Güven suç ortağıysa Açelya'yı onlar öldürmüş bile olabilir. Düşünsenize. Açelya onların sırrını öğrendi. Hazinesini çaldı, sakladı. E, onlar da suçları ortaya çıkmasın diye.
Selin, Selin. Sakin ol. Yani bunlar sadece bir varsayım.
Biliyorum. Biliyorum. Elimizde varsayımdan başka hiçbir şey yok zaten, biliyorum.
Akşam olmak üzere. Aslı'nın ailesi onu merak etmeye başlayacak. Buna engel olmak sana düşüyor. A. Ebru?
İçeri gelebilir miyim? Sana sormak istediğim bir şey var.
Tabii, gel.
Selin'in bilgisayarını neden aldın? Gördüm seni, pencereden çıkıyordun. Elinde bilgisayar vardı.
Bunu Selin'e söyledin mi?
Hayır. Seninle konuşmadan bir şey söylemek istemedim. Niye? Niye yaptın böyle bir şey? Senin ilgin ne o videolarla? Gerçekten anlamıyorum.
Evet, ben aldım tamam mı bilgisayarı? Çünkü içinde Selin'in bilmemesi gereken şeyler var. Onun iyiliği için.
Bakalım Selin bunları öğrenince ne yapacak?
Hayır. Bunu ona söyleyemezsin. Kimseye söyleyemezsin.
Yok canım. Nedenmiş o?
Çünkü... Çünkü bu aile sırrı.
Kirli aile sırlarınız beni hiç ilgilendirmiyor.
Annem mahvolacak Açelya.
Ee, herkes hatalarının bedelini öder. Yapacak bir şey yok.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Hiç mi düşünmüyorsun? O senin de annen.
Numara yapmayı bırak. Sen de annemi değil kendini düşünüyorsun. Babam sana tekmeyi basınca beş kuruşsuz ortada kalmaktan korkuyorsun. Ne yazık ki gerçek baban da seni istemiyor. Zavallı Cesur. Oo, çok sertsin. <laughs> Ama korkma. Böyle bir bilgiyi bedavadan dağıtmaya hiç niyetli değilim. Şimdi izninle Polat amcayı ziyaret edeceğim.
Neymiş Selin'in bilmemesi gereken şey?
Ebru bunu sana anlatamam tamam mı? Anlamaya çalış lütfen. Bazı sırların ortaya çıkmasının kimseye bir faydası yok. Aramızda kalacak bu değil mi? Sana güveniyorum.
Tatlı küçük yalancılar.